Çok sevdiğim bir şiir gelecek. Tadım tuzum yok benim diyeceğiz. Sizler için gelecek. Nisanlarımı Eylül, şafaklarımı grup. Ettiğin günden beri tadım tuzum yok benim. Ayarın diyarında bir şeyda bülbül olup öttüğün günden beri tadım tuzum yok benim. Saçlarının esiri, sözlerinin uşağı. Olsam da iki gözüm görüyor gökkuşağı. Seviyorum deyip de uçurumdan aşağı ittiğin günden beri tadım tuzum yok benim. Bir gün kulak asmadım verdiğim öğütlere. Feryadımı gizledim yaktığım ağıtlara. Simsiyah imzaları bembeyaz kağıtlara attığın günden beri tadım tuzum yok benim.